Merhaba Derin Bilgiler Atlası takipçileri, bugün sizlere Osmanlı Devleti'nin en kötü, en cahil, en sevilmeyen padişahı olan 4. Mustafa'dan bahsedeceğiz. Hayat hikayesi çok da bilinmeyen, tarihin çok da açılmayan sayfaları arasında kendisine yer bulan 4. Mustafa Sultan, 1. Abdülhamid'in oğlu olarak dünyaya geldi. Babasının ölümü üzerine tahta geçen 3. Selim, çocuğu olmamasından dolayı yeğenlerine çok iyi ve merhametli davranmaktaydı. Bu sevgi ve merhamet, 4. Mustafa'yı eğitimden uzak, rahat bir yaşam sürmeye itti. Annesinin eğitime verdiği önem ve amcası 3. Selim'in teşviklerini de yok sayan 4. Mustafa, tembelliği seçerek devletin başına dert olacağı günlerin temellerini atmış oldu. Bozulan Yeniçeri ocağını ve askeri düzeni yeniden rayına sokmak ve Avrupa tarzında bir ordu kurmak isteyen padişah 3. Selim Nizamı, Cedid ordusunu kurdu. Bozulan Yeniçeri Ocağı, bu ordunun kurulmasına karşı gelerek ayaklandı ve bir isyan başlattı. Bu isyana en büyük destek 4. Mustafa'dan geldi. Amcasının kendisine karşı merhametli ve sevecen tavrını ona karşı yapılan isyana destek vererek bir nevi arkadan vurmuş oldu. Bu isyandan sonra da 3. Selim tahttan indirilerek yerine 4. Mustafa geçirildi. Tahta çıktıktan sonra isyanın baş aktörlerinden olan Kabakçı Mustafa Paşa ve birçok isyancıyı devlette iyi konumlara getirerek onları ödüllendirdi. Kıvrak zekasıyla padişahı kısa sürede etkisi altına alan Kabakçı Mustafa Paşa, padişahı bir kukla haline getirmişti. 4. Mustafa'nın bu etkisiz hallerinden güç bulan Yeniçeriler, İstanbul'da bir eşkıya gibi haraç kesmeye ve insanlara zulüm etmeye başladılar. Bu karanlık günlerden çok rahatsız olan Devleti Aliye'nin parlak komutanlarından Alemdar Mustafa Paşa, emrindeki 16.000 kişilik ordusuyla bir gece vakti İstanbul'a gelerek Kabakçı Mustafa Paşa ve emrindeki başı bozuk Yeniçerileri katletti. 4. Mustafa zamanında hapis hayatı yaşayan 3. Selim ve kardeşi 2. Mahmud'u kurtarmak için saraya yönelen Alemdar Mustafa Paşa'nın baskınından haberdar olan padişah, ikisinin de öldürülmesi için ferman verdi. Gözü dönmüş Yeniçerilerin gazabından kurtulamayan 3. Selim orada katledilirken, 2. Mahmud görevlilerin yardımıyla saraydan kaçırıldı. Alemdar Mustafa Paşa'nın baskını sonucunda tahttan çekilmeye zorlanan 4. Mustafa yerini 2. Mahmud'a bırakarak hapis hayatı yaşamak üzere sarayın bir köşesine çekildi. Tahta geçen 2. Mahmud ilk iş olarak bozulan Yeniçeri ocağını kapatarak yerine Asakiri Mansure-i Muhammediye'yi kurdu. Yaşattığı kötü ve karanlık günlerden sonra tarihçiler tarafından en cahil hükümdar olarak anılan 4. Mustafa, arkasında bıraktığı enkaz ile devletin yıkılmasını hızlandırmıştır. Bu tarz içeriklerin daha sık gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videolara like atmayı unutmayın.